Merhabalar, ben Pelin Balı. Ee, yirmi yıldır refleksolog olarak görev yapan ve meslektaşınız olarak sizlerle refleksoloji konusunda bana sıkça sorulan sorularla ilgili bir bilgi aktarımında bulunmak istedim. Ee, refleksoloji alternatif bir e, tedavi biçimidir. E, alternatif bir tedavi biçimi bu yaklaşık Çinlilerde beş bin yıl öncesine kadar dayanan, e, elden, e, ayaktan, göz bebeklerinden, hatta kulaklarında organların yansıma noktalarını kullanarak yapılan bir şifacılık yöntemidir. Günümüzde refleksoloji bizler estetisyenler ve uzmanlar olarak e, dahili rahatsızlıkların giderilmesiyle ilgili yardımcı amaçla kullanmakla beraber aynı zamanda medikal estetik bakımlarda e, tedavilerimize, uygulamalarımıza yardımcı birer yöntem olarak da kullanmaktayız. Refleksolojide en önemli olan konu şu ki organlarımızın ayak tabanımızda ve ellerimizde, hatta göz bebeklerimizde ve hatta kulağımızda yansıma noktaları var. Biz bunlara refleks noktaları diyoruz. Refleks noktaları bağlı bulundukları organla direkt ilişki halindeler. Bizler refleksologlar olarak e, refleks noktalarını, yani ilintide oldukları bu noktaları ve bu sinyalizasyon kanalını kullanırken aynı zamanda meridyen noktalarından da faydalanmak zorundayız. Refleksoloji bizlerin gerek cilt bakımlarında, gerek vücut bakımlarında, gerekse şifa terapilerinde faydalandığımız son derece keyif verici kırk beş dakika süren bir uygulamadır. Tabii ki bu işlemi düzgün yapabilmek için öncelikle anatomi ve fizyoloji bilgilerinin uygulayıcı kişi tarafından tam olarak bilinmesi gerekir ve düzgün bir eğitim almış olması gerekir. Bununla beraber meridyen noktalarının da bilinmesi, refleksoloji ile beraber meridyen noktalarının üzerinden de çalışılmasıyla beraber, e, şifa anlamında ve organların rahatsızlıklarının giderilmesine yardımcı olmak anlamında çok faydalı çalışmalar yapabilmekteyiz. Örneğin cilt bakımı ile ilgili çalıştığımızda gözaltı morluğuyla alakalı, e, bizden yardım isteyen danışanımıza göz çevresiyle ilgili bir bakım, bir uygulama yaparken aynı zamanda göz çevresiyle alakalı olarak böbrek noktasına ya da safra kesesi noktasına çalıştığımızda çok daha hızlı kırışıklıklarında, göz çevresi morluklarında, halkalanmalarında, ödeminde daha çabuk ve hızlı sonuç aldığımızı görebilmekteyiz. Akne ile alakalı olarak bir danışanımızla çalıştığımızda evet ürünlerimiz, cihazlarımızı kullanalım ama özellikle öfke kontrolünü de sağlayan karaciğer organımıza, karaciğer meridyenine, hatta refleksoloji olarak ayak tabanındaki karaciğer noktasına beraber sinerjik olarak çalıştığımızda aknenin tedavisinde çok daha rahat, kısa, sonuçlu çözümler üretebildiğimizi görmekteyiz. Bu sadece iki tane örnek. Refleksoloji kırk beş dakika süren bir uygulama. Biliyoruz ki vücut masajlarında bile aşağı yukarı altmış dakika, yetmiş beş dakikalık seanslar alınmakta. Refleksolojide sadece bir ayak masajı yirmi dakika sürüyor. Diğer ayakla beraber kırk dakikalık bir terapi. Refleksolojiyi sadece masaj olarak algılamak doğru değil. Çünkü bu hastalıkların teşhisinde, e, terapisinde ve giderilmesine yardımcı olmakta kullanılan birkaç, e, uygulama protokolüyle yapılması gereken bir, e, sistemdir. Neler yapabilir, ne yapabilir refleksoloji? Öncelikle sinyalleri çok güzel almamızı sağlar. Yani, e, öncelikle şunu belirtmek lazım ki patolojik bir rahatsızlık vücutta öyle durduk yere çıkmaz. Öncelikle enerji bedende bir takım çatlaklar, bir takım sızıntılar meydana gelir. Öncelikle bizim enerjik bedenimizde olan rahatsızlık o sinyalleri bağlı bulunduğu organa eğer düzgün enerji gidemiyorsa, e, düzgün bir şekilde oksijenlenme, beslenme, enerjilenme olamıyorsa o organ artık yavaş yavaş rahatsızlanmaya doğru gider. Yani söylemem şu ki öncelikle patolojik bir rahatsızlık hop diye direkt organa geçmez. Eğer virütük ya da bulaşma sonucunda olmamışsa mutlaka ki bir süreci vardır bir organın rahatsızlanmasının, bir, e, problemin olmasının. Dolayısıyla da bizler refleksolojiyle ayaktan yapacağımız teşhiste, ki neden ayaktan çalışıyoruz? Çünkü yansıma noktaları ayakta diğer organlara, yani el, göz ve kulağa oranla daha büyük bir bölge olduğu için çok daha rahat teşhisi yapabiliyoruz. Organlara tarama yaparak sinyal veren organı tespit ederek o bölgedeki enerji eksikliğini ya da organla ilgili rahatsızlığın tespitini edindikten sonra direkt o organda bir rahatsızlık olup olmadığını veya eğer rahatsızlığı yoksa da organ artık sinyal vermeye başlamıştır, ilgi çekmeye başlamıştır. Buna rahatsız olabilecek organla ilgili bize çok güzel veriler verir. İkincisi, rahatsız olmuş olan ya da herhangi bir problemi olan organın teşhisinde yardımcı olur. Üçüncüsü de ameliyat olmuş, ameliyat geçirmiş bir organ da sinyal verebilir. Çünkü o bölgede eğer vücutta bir kesi varsa herhangi bir ameliyattan kaynaklanan, bu sezeryan da dahil olmak üzere enerji blokajları yaratabilmekte. O organa gidiş yoluyla ilgili de bize bir fikir verir. Söylemem şu ki refleksoloji, e, sadece ayak rahatlatıcı bir masaj olarak değil, tüm vücuda sinyalizasyon sistemini çalıştıran, tüm vücuttaki enerji dengelenmelerini sağlayan, tüm organa enerji ve besin maddeleri giderilmesini sağlayan alternatif yardımcı bir metottur. Uzmanlarımızın refleksoloji eğitimi almasını ve refleksoloji uygulamalarında kullanmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bu tarz alternatif yöntemler bizlerin e, bakımlarda, vücut ya da cilt bakımlarında yapmış olduğumuz terapilerde çok daha hızlı bir şekilde sonuç almamıza yardımcı olur. Danışanlarımızın çok daha keyifli bir şekilde işlemlerden memnun ve mutlu bir şekilde giderimine yardımcı olacaktır. Enerji blokajlarının dağılmasına yardımcı olur, lenfatik dolaşımı düzenler, toksin atılımını hızlandırır. Düzenli aralıklarla yapıldığında refleksoloji keyif verici ve rahatlatıcı bir yöntemdir. Baş ağrısı, yüksek tansiyon, organla alakalı problemler, özellikle omurga otonom sinir sistemi ile ilgili rahatsızlıklar, cilt problemleri ve vücutsal özellikle toksin atılımı, lenfatik sistem, kilo verilememe gibi problemler, bunlarla alakalı olarak da refleksolojiden birebir yardım almaktayız. Ayaklarımız vücudumuzun gerçekten bütün yükünü çeken en önemli organlarımız. Ee, şimdi sizlerden rica ediyorum, ayaklarınıza ne kadar ilgi gösteriyorsunuz, ne kadar sevgi gösteriyorsunuz, ne kadar önem veriyorsunuz. Çünkü bir insan e, hayatı boyunca yaklaşık olarak on milyon kez farkında olmadan ayaklarını yere vuruyor. Konuşurken, düşünürken, ders anlatırken, çalışırken, yemek yerken. Değil mi ki günde e, normal e, ev ya da iş hayatımız dahilinde de günde aşağı yukarı üç kilometre kadar yol yürüyoruz. Dolayısıyla bunu totale vurduğumuzda biz ayaklarımızı vücudumuzun diğer organlarından çok daha fazla kullanıyoruz. Ve düşünün ki bütün organlarımızın yansıma noktaları da ayak tabanımızda. Bu sebeple yanlış ayakkabı giyimi, e, yanlış e, bası e, ve yanlış bir takım travmalar yaşatmak ayaktaki belirli noktalara o organa yanlış sinyalin gitmesine sebep olduğu için vücutsal mutsuzluğumuzu, sağlığımızı da negatif yönde etkilemekte. Refleksoloji herkesin bebekten itibaren ölene kadar keyifle yaptırabileceği bir uygulamadır. Özellikle kolik probleminde, otistik çocuklarda, serebral palside, e, bu tarz problemlerde de çok sıklıkla kullandığımız bir yardımcımızdır. Gerek keyifli bakımlarınızda, gerekse vücutsal şifa ihtiyaçlarınızda refleksolojiden keyifle faydalanmanız dileğiyle sevgilerle.